Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün maskeleme işlemi yapacağım. Herhangi bir resim alıp bir yazının üstünde o resmin görüntüsünü görüntüsünü o yazının üstünde göreceksiniz. Yani maskeleme işlemi bu demek. Zaten uygulamaya biraz önce az sonra yaptığımı göreceksiniz. Daha iyi anlayacaksınız benim. İlk önce altı yüz elli dört üzeri bir sayfa oluşturalım. Daha sonra herhangi bir resim koyalım kendimiz. Böyle bir resim koyduk. Daha sonra bu resmin üstüne bir elips, pardon, şöyle yapalım. Daha sonra değiştir menüsünden maske, C T R L A diyelim. Değiştir menüsünden maske, maske olarak grupla yapalım. Gördüğünüz gibi maskemizi gruplamış olduk. Daha sonra maskemizin üstüne herhangi bir yazı yazalım. Ne yazalım? Tunahan Keskin, yani ismimi yazıyorum. İsmimi yazdım. Yazının biraz boyutunu büyüteyim. Çok büyük oldu. Şöyle gördüğünüz gibi biraz kalınlaştırayım. Gördüğünüz gibi yazım büyütü. Daha sonra tekrar C T R L, C T R L A diyoruz. Değiştir menüsünden maske olarak grupla diyoruz. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi resmimiz maskelenmiş oldu. Yani kendi resmindeki resmin üstüne yazı yazdım. O resimde o fotoğraftaki maskeyi kendi üzerine aldı. Yani maskeleme işlemi yapmış bu oldu. Yani maskeleme işlemimiz bu demek. Maskeleme işlemimiz bu demek. Yani herhangi bir resmin üstüne, üstüne yazı yazdım. O resimdeki görüntüyü yazının üstüne çektim. Yani maske yaptım. Gördüğünüz gibi maskeleme işlemi yaptım böylelikle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size bir şey öğretmeye çalışmışımdır. İyi günler, kolay gelsin.